Şu olaya bakın ya. Şuradan iki tane sacı paketini buraya teslim edeceğim ama şu bunların değil. Şunu kaydırıp da onun üstünü açmaya çalışıyoruz. Forkliftler iki forklift bir araya geldi. Şunu kaydırıp da üstünü açamadık. Te bu işe bak ya. Diyeceksiniz ki önce öbür tarafı verseydin abi. İki farklı kişinin malı var şu anda. Önce öbür tarafa gittim. Girdiler, baktılar. Önce öbür tarafı vermen lazım deyip geri buraya gönderdiler. Oysa ki ilk buraya gelmiştim. Bir oraya gidiyorum, bir buraya geliyorum. Şu malı bir teslim edemedik ya. Şimdi de bak onu kaldırıp onu alttan almaya çalışıyorlar. Ayda.
Patlamıyor ki bu.
Böyle vurmayla patlayacak bir şeye benzemiyor ki.
Patlamaz abi bu.
Böyle iki çekiç vurmayla patlayacak kadar dayanıksız üreteceklerini sanmıyorum. Hacı ayağını sokma lan oraya. Ayağını sokma oraya. Tost olursun valla. Hala indiremedik. Bir paket daha patladı şimdi. Oba. Koca fabrikada bir beş tonluk, yedi tonluk forklift olmaz mı? Hacı sen öyle riskli yerlere giriyorsun da bak ben korkuyorum. Allah bismillah. Tır şoförleri oturduğu yerden para kazanıyor. Al, oturduğumuz yerden para kazanıyor. Şuna bak.
Ahmet az geri çık, biraz destekleyeceğim. Dur öyle dur. Mustafa, desteklemeye gerek yok bence.
Al koçum benim ha. Forkliftin götü kalkıyor. Bugün bir kıramadık hayırlısı.
Hadi veren bıçağı. Tekine gel.
Eyvah. Lastiği yarmadık inşallah. Abo.
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.